Şu anda yaz dönemi olduğu için pek çok hasta işte yazın yapılır mı?
Evet.
Rahatlıkla yapılabilir. Yazın yapılmayacak uygulama değil bunlar. Mesela liposuction yaptığımız zaman zaten orada bir kesi olmadığı için, herhangi bir e, büyük bir yaramız olmadığı için liposuction yapılan hastalarımız e, bir gece mesela hastanede tutuyoruz onları.
Hı hı.
Bir gece kalın diyoruz.
Evet.
Çünkü ilk gün birazcık o e, yağ alınan bölgelerden küçük sıvı sızıntılar olur.
Hı hı.
O yüzden hastayı biz evine gönderip de işte evinde yatağını kirletmesin diye bir gece tutuyoruz. Yani ağrısı sızısı olduğu için değil. Sonrasında hastaya incecik böyle tight gibi bir korse giydiriyoruz.
Hı hı. O kadar.
Tight, normal bildiğiniz bir tight ama sıkı bir tight.
Ne kadar giyiyor onu?
Bunu üç hafta giymesi gerekir. üç hafta sonunda zaten hasta rahatlıkla denize girebilir, güneşlenebilir, bir problem yok. Bu üç hafta içerisinde de liposuction yaptırmış hasta her gün duş yapabilir, banyo yapabilir, işine gidebilir, yürüyebilir, ağrısı sızısı olmaz.
Güzel.
Yani liposuction gerçekten sosyal yaşantımızı bozan, engelleyen bir uygulama değil.
Engel olmuyor. Peki o delikler sonra iz halinde kalabilir mi?
Onlar zaten çok küçük, yaklaşık olarak üç dört milimetrelik bir delikten bahsediyorum. Bunlar zaten daha sonra oraya bir dikiş de koyuyoruz. Yani çok belli olmuyor. Yani liposuction yaptırmış bir hastanın siz beş altı ay sonra ya da bir yıl sonra acaba nereden girildi diye kendiniz bile ararsınız. Ben bile arıyorum yani bazen buna yapmış mı, yapılmış mı, yapılmamış mı diye baktığım oluyor.
Kendiniz de mi?
Karın germe biraz daha farklı. Karın germe yaptığımız hastamızın e, işlem sonrası gene bir gün hastanede tutuyoruz ve sonrasında ise hastanın bir hafta kadar dinlenmesi lazım. Ama bu yatakta değil, yani normal hasta günlük faaliyetlerini, aktivitelerini gerçekleştirecek. İşe gitmesi açısından da bir sakınca yok ama eğer çok işi ağırsa bir hafta kadar dinlenmesi onun için tavsiye ettiğimiz bir şey. Karın germeden sonra ise hastaya bu defa böyle kuşak gibi böyle katlanan bir korse öneriyoruz.
Hı hı. Korse.
Bu korseyi de yine üç hafta kullanması gerekiyor. Hasta üç hafta sonra yine aynı şekilde denize girebilir, hamama gidebilir, herhangi bir problem yoktur.
Bu yeniden gebeliğe engel midir?
Yeniden gebeliğe engel değildir. Ancak buradaki dikkat edilmesi gereken husus şu. Eğer hasta ileride gebe kalmak istiyor ise e, bilmelidir ki yine karın deformu olabilir.
Hmm.
Yani çatlak olabilir. Yani çatlaklardan eğer müzdaripse kişi ve bu çatlakları siz keserek çıkardıysanız yine e, doğum yaparsa e, bir e, çatlakla karşılaşabilir.
Evet.
Ama çatlağın da buradaki en önemli sebebi şu. Normal bir gebelikte e, kişi on kilo, on iki kilo alsa zaten normal yani. Ama hasta e, gebelik döneminde otuz kilo, kırk kilo alınca ya da yirmi otuz kilo civarında alınca otomatik olarak bu bölgelerinde çatlaklar oluyor.
Evet.
Biz o yüzden karın germe yaptığımız hastalarımıza özellikle doğum yapacaklar ise bir sonraki dönemde on kiloyu on iki kiloyu geçmemelerini şiddetle tavsiye ediyorum ki yapılan ameliyat boşa gitmesin.
Hı hı. Tavsiye.